Buradaki izobarlar, Hakkari üzerinde bir sıkışma var. Öğleden sonra rüzgar yine e, dün geceki gibi.
Dün akşam saatlerinde başlayan kuvvetli rüzgarla beraber devam eden olumsuz hava şartlarının ilimiz genelinde etkisi devam etmekte. Şu an Gamer Kriz Merkezi'nde görevli mesai arkadaşlarımızla beraber olayları, gelişmeleri yakından takip ediyoruz. yüz dört tane olay meydana geldi. Bunlardan doksan üç tanesi çatı uçması, sekiz tane kaya düşmesi ve heyelan, üç de sel baskını yaşandı. Çok şükür şu ana kadar herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Ancak saat iki ve üçten sonra akşam saatlerine doğru yine rüzgar şiddetini arttıracak. Saatte doksan yüz kilometre hızla yeniden esmeye başlayacak. Buna ilişkin de Meteoroloji Genel Müdürlüğü ilimiz genelinde turuncu kod ikazında bulundu. Bu nedenle vatandaşlarımızın olumsuz hava koşullarına dikkate alarak zorunlu olmadıkça dışarılarda, açık alanlarda bulunmamaları hususu önem arz etmekte. Rabbim ülkemizi, şehrimizi olumsuzluklardan, belalardan muhafaza etsin.